Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte deste seçmeli açılım yapacağız arkadaşlar. Aklınızdaki insan pişmanlık duyuyor mu? Duyuyorsa hangi konularda duyuyor? Ya da bu pişmanlıkları nelerdir? Size karşı bu pişmanlığı harekete geçirecek mi diye bakacağız. Vicdan azabı çekiyor mu? Haksızlık yaptığının farkında mı? Ya da bu duygular ona ne hissediyor gibi bakacağız arkadaşlar. Burada birinci destemiz bu. İkinci destemiz de bu arkadaşlar. Bunlara odaklanıp birini çekebilirsiniz, seçebilirsiniz. Ve burada unutmamanız gereken şey ilk sizi çeken destem sizin için daha doğru olacaktır. Bugünlük deste seçme açılımı tercih ettim arkadaşlar. Çünkü bazılarınız öyle istiyor. Bu da sizin için daha belki enerji alışverişi olabilir. Uyum sağlayabilirsiniz. O yüzden odaklanarak seçerseniz sizin için iyi olur. Şimdi ben ilk destemle başlayacağım arkadaşlar. Önce şunu soruyorum. Yani aklımdaki insan bu desteği seçenler için pişmanlık duyuyor musun? Yaptıklarına dair pişmanlık hissediyor musun? Çok fazla geldi. Bu kadar alamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum ama önce bu videoma uyum sağlayabilmek için ya da bu enerjiyi alabilmek için, bu enerjileri görebilmek için beğenmeyi unutmayın ki bu video sizi bulsun, enerjileri sizinle uyumlansın arkadaşlar. Çünkü videomu çekerken beğenen arkadaşlarıma niyet ederek çekiyorum. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar, öncelikle söylemem gereken, karşı taraf ateş grubu olabilir. Koç olabilir, aslan olabilir, yay olabilir. Ama burada yükseleni olabilir, farklı bir enerjisi olabilir. Daha çok şey bu insan yani pişmanlığını çok dile getirmek istemeyen, biraz buna egosal yaklaşan ya da böyle hani biz mahcup oluruz ama sözlerle kapatmak isteriz ya, çok kendimizi ortaya koymak istemeyiz, egomuz daha ön plandadır. Aklınızdaki insan da bir nevi bu şekilde. Şimdi çok düşünmüş bu insan, çok tartmış böyle, kafasında çok böyle düşünmüş ama demiş ki yani bu insan bana emek verdi, benim için bir şeyler yaptı. Ben de bunlara baktım. Gerçekten değer miydi diye.
Ama bunların tam böyle bir daha gözden geçirme sürecinde, neticesinde belli bir kararlar alamamış, belli bir kararları oturamamış bir noktada ve sizi bir hayli gözden geçirmiş bir süreçte. Ve bununla birlikte size karşı eylemsel olduğunu da düşünmüş. Yani ben ona eylem de yapıyorum, bir şeyler de katmaya çalıştım. Ama burada beni büyüledi, bana güzel şeyler de vermişti bu insan demiş. Ama sizinle ilgili böyle kafasında belli başlıklı planlar varmış. Bu yüzden de sizin arasınızda rekabet olduğunu söylüyor. Evet, size karşı burada hile yapmış, haksızlık yapmış ve bu yüzden pişmanlık duyuyor. Bakın bu insan gerçekten de yaptığından dolayı pişmanlık ve üzüntü içerisinde. Ama bunu dile getirmek konusunda değil. Onun için daha kişiliği, karakteri daha ön planda arkadaşlar. Kendisini daha çok ortaya koymak istiyor ve bunları dile getirmekte açık bir insan değil. Ama size karşı burada pişmanlık var. Bu da şöyle olmuş. Yani sizinle alakalı bir plan yapmak istiyor. Yani ne yapması gerektiği konusunda bir yön almak istiyor. Ama buna dair gözden geçirdiğinde gerçekten haksızlık yaptığını söylüyor. Ama aranızda diyor ki şimdi ben evet pişman oldum, hata yaptım ama şimdi rekabet bir duruma girdi. Yani bunu biraz aramızda uzaklık da var. Nasıl söyleyebilirim, nasıl dile getirebilirim gibi burada birazcık daha ego enerjisi baskın gelmiş arkadaşlar. Peki devam edelim. Yani bu insan pişman olmuş mu? Evet, olmuş. Ama bu pişmanlık duygusu ona ne hissettirmiş? O anda neler hissetmiş bu insan? Bakın burada ne demiş biliyor musunuz? Ben bu konuyu biraz düşünmeliyim. Henüz kararımı almadım. Evet, o benim için maddi manevi değerli bir kapıydı. Beni tamamlayabilecek bir insandı. Değerliydi. Ya da bana sıcak bir ortamı aratıyordu. Yani ben kendimi yalnız hissediyorken onun yanında bir şeyler görüyordum, hissediyordum. Bana sadıktı, dürüsttü ve şunu da hissetmiş. Zaman geçiyor, hayatım geçiyor. Herkes birliktelikler kuruyor. Ben kendimi yalnız hissediyorum. Ben eksik hissediyorum gibi. Bu konuyu böyle biraz düşünmüş ama askıya almış. Yani evet ama ne yapabilirim ki? Yani ben de senin için fedakarlık yapamam. Benim elimde kolumda bağlı. Yapacak bir şeyim yok. Havasına girmiş burada arkadaşlar. Askıya almış ve aydınlanmış aslında. Neyi fark etmiş biliyor musunuz? Onun gerçek aşkı olduğunuzu fark etmiş. Gerçekten böyle Aşk olduğunuzu fark etmiş ve bu yüzden de size karşı umut beklemiş, sizden hala bir şeyler olabilir mi gibi bekleme enerjisine girmiş. Ama hani bu süreçte de böyle biraz keyif, arkadaşlar, vakit geçirme, kafa dağılması gibi enerjiye girmiş arkadaşlar. Yani hani burada bunu düşünmüş ama bu geçiş çabuk olmuş. Bu düşünceler çabucak geçmiş, onu söyleyebilirim. Evet, yani düşünüyor gerçek aşk olduğunuzu ama hani bunlarla yas tutmaktansa birazcık daha dışa dönük enerjide olmayı tercih etmiş. Peki bu duygular siz ona adım attıracak mı? Ya da neden atmıyor madem bu kadar pişman? Yani şimdi diyor ki ben burada diyor iletişime geçmek istiyorum. Evet, iletişim kurmak istiyorum, kuracağım. Seninle iletişime geçeceğim, bir haberleşme aramızda gerçekleştireceğim diyor aklınızdaki insan. Ama şu anda birazcık daha ailesiyle ilgileniyor. Ailevi konular gündeminde oluyor olabilir. Bunları düşündüğü bir nokta var. Ve size karşı diyor ki ben bir haber göndereceğim. Ufak bir adım olacak. Seni bu süreçte biraz daha gözlemlemeye karar verdim. Bunu gözlemledikten sonra adım atacağım ama burada duygusal değil arkadaşlar. Daha düz bir adım atacak. Duygusal işte çok pişmanım, ölüyorum, bitiyorum havası kesinlikle yok. Ve eğer ortak arkadaşınız varsa onlarla haber gönderecek ya da ortak bir alanınız varsa mesela aynı işte çalışıyorsanız oradan kendini belli etmeye çalışacak. Direkt bir haberle değil ama size karşı kendisi de böyle güçlü durmaya çalışıyor. Tek başına güçlüymüş gibi. Sizi de öyle görüyor. Aranızdaki uzaklığı düşünüyor. Yani artık bana ilgi vermiyor. Arkasını döndü. Ben soğukluktayım. Mesafe içerisindeyim. Kendimi hissetmiyorum. Ve bu insanın sağlık problemleri de olabilir. Bunlarla ilgileniyor olabilir. Sağlık yaşıyor olabilir. Sağlıkla alakalı gündem olabilir. Ekonomi anlamında iyi olmayabilir. Öncelikleri daha çok biraz kendisini daha çok yükseltebilmekte arkadaşlar. Ama uzak mesafe de olabilir. Bu konuya dayalı da biraz düşünüyor ne yapılması gerektiğini. Net olmadığını söylüyor. Ama burada size bir adım atacak. Dediğim gibi şu anda atılmaması nedenlerini de söyledik arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Birinci destem için bunları söyleyebilirim. Şimdi ikinci destemle başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu videoları çekerken ikinci destem için de söyleyeyim. Kanalıma abone olanlar, yani beğenenler için niyet ediyorum. Bu yüzden videonun size uyum sağlayabilmesi için ya da bu enerji sizi bulsun enerjisi içerisinde. O yüzden de beğenin ki bu niyetler sizin için gerçek olsun ya da rezone olabileyim.
Şimdi ikinci destem için aklınızdaki insan sizinle ilgili pişman olmuş mu? Yani burada değnek kralı ikisinde de geldi. Birinci destede de geldi, biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar bakın buradaki nokta şu var. Şöyle bir şey var. Bu insanda ikinci destem için. Şimdi bu insan sizi çok fazla düşünmüş ama bu insanın bakış açısı şu. Biz beraber bir şeylere başladık. Ben kimseye zorla bir ilişki yaşatmadım diyor. Ya da zorla birliktelik olmadım. O benim karakterimi biliyordu. Bu arada burası da ateş grubu olabilir, koç olabilir, yay olabilir, aslan olabilir ama illaki burcu olmayabilir, yükseleni olabilir. Bu insanla nişanlanmış olabilirsiniz, sözlenmiş olabilirsiniz ya da böyle niyetleriniz olabilir. Güzel bir ilişki de yaşamış olabilirsiniz. Hani ilk başlarda çok güzeldi aslında, sonrasında kafam karıştı havasına girmiş olabilirsiniz ama bakın buradan olay ne biliyor musunuz? Bu insan diyor ki biz beraber düşündük, beraber bir yola gittik ve beraber ilerledik. Bu yüzden diyor evet ben sana karşı kafam karıştı, kafam karıştığı için böyle yaptım. Ama hani bu noktada pişmanlık noktasında değilim. Çünkü şöyle var. Beraber yaptık. Yani ya benim karakterimi biliyordun, o yüzden geldin ya da hatalarıma dair evet kendimi iyi hissetmediğim böyle enerjilerde oluyorum. Hani üzülüyorum ama bunu ikimiz de yaşadık. Ben böyle düşünüyorum. Çok da hak etmediğin bir şeyi yapmadım havasında var bu insanda. Yani şöyle bir izlenime girmiş. Henüz pişmanlık duygusu bu insanda tam oturmamış arkadaşlar. Hala böyle bir şeyler alma derdinde, hala bir şeyler çalma derdinde bu arada sizden. Ve size karşı bir eylemde bulunmak istiyor zaten bunu dile getirmek için. Ve bakın burada şey var, yani duyguları da cimrilik var. Sizi çok fazla açmak istemiyor, duygularını belli etmek istemiyor, ne düşündüğünü belli etmek istemiyor ama şöyle hissediyor. Diyor ki ben zaten sana karşı kendimi kapalı tutuyorum ve bulunduğum yeri değiştirmek istemiyorum. Bu benim pişmanlığım değil. Ama sen sürekli başımdasın. Yani sanki hata yaparsan beni bitirecekmişsin gibi, sanki üzerime geliyormuşsun gibi diyor. Bu beni rahatsız ediyor diyor. Burada sizi kıskandığını, sizinle aranızda bağlantının güçlü olduğunu söylüyor. Ve size karşı enerjisinin de yüksek olduğunu ama bu insan daha henüz bir pişmanlığa geçmemiş. Onu söyleyebilirim. Ve bakalım size karşı bir adımda bulunmak istiyor mu? Yani bu pişmanlığa geçecek mi? Bu insan pişmanlık yaşayacak mı?
Bakın şöyle bir şey olacak. Bu insan dengede değil arkadaşlar. Yani iki şeyi aynı anda götürüyor. Yani sizi bir nevi oyalıyor olabilir. Sözleriyle, laflarıyla. Net değil. Bakın siz burada bu insanla eş enerjisinde olabilirsiniz. Yani birbirinizi tamamlayan, birbirinize ruh eşi formunda ya da bir yola çıkmış, bir denk olma enerjisi içerisine gitmiş olabilirsiniz. Ama bu insan size yani bir öyle davranıyor, bir böyle davranıyor, net değil, kendisi net ifade etmiyor ama hayatında büyük bir yıkım yaşayacak arkadaşlar. Bir şok edici bir yıkım yaşayacak. Bununla birlikte siz eskiden daha çok eylemselmişsiniz. Kendinizi daha ön plana koyarmışsınız bu ilişki adına ve burada bir çözümsüz kalacaksınız. Yani iletişim olarak kurmak, kurmamakla ilgili, kafanızdaki soru işaretlerle ilgili kendinizi net hissetmeyeceğiniz noktalar olacak. Ve bu insan da bu noktada gelmek isteyecek. Evet, artık hani sizin doğru fikirlerde olamayacağınızı düşündüğü için pişmanlık duyacak ve gerçekten korkuyla size gelecek arkadaşlar bu insan. Kaybetme korkusu yaşayacak. Evet. Bunu da söyleyebilirim ikinci destem için arkadaşlar. Evet, açılımınız bu şekildeydi. Umarım bütün güzellikler sizinle birlikte olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.